Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla e, Erenler Sakarya'da Modern Sanayi sitesinde devam ediyor. Şimdi gerçekten çok başarılı bir marka isimdeyiz. Neredeyiz? E G e, Oto Center'dayız. Yanımızda da sevgili ustamız e, Sayın
Gökhan Usta.
ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza da başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğin için.
Ne demek?
Ee, şimdi e, tabii ki yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgi alacağız ama öncelikle hikayemizi sizden alalım. Nasıl oluştu, nasıl gelişti, dünden bugüne diyelim.
Ee, on beş yıldır bu sektörün içindeyim. Çıraklığını, kalfalığını, ustalığını hepsini bu sektörde yaptım. Yani on beş yıldır diferansiyel üzerine çalışıyoruz.
Hı hı. Sektörün içinde varız, bilgili, bilgi, birikim, tecrübe.
Varız, evet. Evet.
Aslında e, E G Oto Center olarak da bizim buradaki farkımız da zannediyorum bu, değil mi?
Tabii ki de müşteri memnuniyeti, temiz iş, saygı, güler yüz, bunların hepsi etken.
Sadece bunlar değil. Hı hı. Muhakkak. Doğal olarak burada e, birçok farklı alanda iş yapıyoruz ama özellikle diferansiyelde, değil mi?
Tabii ki. Şöyle ağırlığımız diferansiyel artı dört çeker, arazi şanzımanları, fren balataları, yağ bakımı gibi hizmet veriyoruz sevdiğimiz insanlara ama ağırlığımız diferansiyel üzerine.
Hı hı. Bu anlamda da özellikle e, Sakarya'da, Adapazarı'nda da bir marka haline geldik. Peki bu markalaşma süreci nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Bu markalaşma süreci bizim yaptığımız temiz işler, güvenli işler, müşterimizi memnun etmek, bunlardan kaynaklanıyor. Bu şekilde marka olabiliyorsun.
Biz işimizin arkasındayız, değil mi?
Arkasındayız tabii ki de. E, garantimizi veriyoruz. Herhangi bir şey olduğunda kul yapısı illaki bir şey olabiliyor ama biz bunun arkasında duruyoruz.
Hı hı.
İşte müşterimizi kırmıyoruz, üzmüyoruz. O yüzden bir marka oluyoruz.
Muhakkak. E, doğal olarak burada e, çok ağır araçlar. Doğal olarak da e, hem maliyet olarak da çok büyük araçlar.
Evet.
E, bizim burada güven olgusu olması gerekiyor ki size teslim edebilsinler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz e, bu güveni nasıl sağladınız?
Biz bu güveni yaptığımız işlerden, işte arkasında durduğumuz işlerden, müşterimizin yaptırdıktan sonra memnuniyetinden ve artık onların bizi sağda solda konuşup da bize müşteri yollamasından bir marka haline geldik.
Doğal olarak da markalaşma sürecimiz böyle oluştu ama bundan sonrasında da devam edeceğiz.
Evet, kesinlikle. Devam edecek.
Hem Emre Bey hem siz daha çok gençsiniz, yolun başındasınız diyebiliriz.
Evet.
Ama bilgi birikimi açısından değil tabii ki, firma bazında. Doğal olarak bundan sonra da yapacağımız çalışmalar var. Bunlar neler, sizden alalım.
Ya bundan sonraki çalışmalarımız gene aynı müşteri memnuniyeti, aynı temizlikte, aynı güvende, aynı garantide, aynı şekilde devam edecek. Yani biz müşteri kaybetmeyi değil daha çok kazanmayı tercih eden bir firmayız.
O yüzden de bundan sonrakilerde de müşterilerimiz gene bizi tercih edecek ya da yakınlarına bizi tavsiye edecek. Biz gene işimizin arkasında durup, verdiğimiz garanti, yaptığımız işin arkasında durup onları gene memnun etmeye devam edeceğiz.
Kesinlikle. Tabii marka kaliteyi bozmadan, e, kaliteli hizmetimizi bozmadan e, devam edeceğiz yolumuza.
Bozmadan tabii. Tabii.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, e, tekrar bu keyifli sohbet için son olarak neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Son olarak bu firma, bu markalarda e, Ford Transit, işte Volkswagen Crafter, Mercedes Sprinter, daha çok arka çekerli arabalarda bütün taksi grubunda hepsine bakıyoruz. E, dört çekerlerde de arazi şanzımanında kesinlikle biz bu işte varız ve aynı şekilde devam edeceğiz.
Ve bu anlamda herkesi de bekliyoruz diyoruz değil mi?
Bekliyoruz tabii kesinlikle.
İlla araç için değil, bir çayımızı kahvemizi de içmeye gelebilirler.
Çay, kahve fark etmiyor. Bizim e, sadece zaten bu sektörde bize sadece iş için gelmiyorlar.
Onları bekliyoruz diyoruz.
Yoldan geçerken güzel sohbetimiz için gelen de çok. Hani bizim bilen müşterilerimiz zaten e, gelin dememi beklemezler.
Değil mi?
Onlar o bizim sıcakkanlılığımızdan çıkar gelirler. Gelen herkese teşekkür ederiz. Herkesi de bekliyoruz tabii ki de.
Gelmeye de devam edin diyoruz. Peki, çok teşekkürler tekrar.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.